Sevgili gençler merhabalar. Ben Kütahya Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Erdem. Şu günlerde geleceğinizi şekillendirmeye dönük kritik kararlar alma eşiğinde olduğunuzu biliyoruz. Bu çerçevede üniversite tercihi olarak teknik içerikli ön lisans programlarını tercih etmeyi hedefleyen siz sevgili gençlerimiz için Meslek Yüksekokulumuzu, üniversitemizi ve şehrimizi kısaca tanıtmayı hedefliyoruz. Kütahya Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu, üniversitemizin şehir merkezinde bulunan Germiyan yerleşkesinde yer almaktadır. Kampüsümüz şehre yakın, bir yandan da doğayla iç içedir. Öte yandan lokasyon olarak Kütahya şehri, ülkemizin büyük şehirlerine eşit uzaklıkta kolay ulaşım imkanlarıyla erişilebilir bir konumdadır. Aynı zamanda şehrimiz buram buram tarih kokmaktadır. Meslek Yüksekokulumuzda öğrenci alımına açık sekiz bölüme bağlı on programımız yer almaktadır. iki bin on dokuz Y K S yerleştirme sonuçlarına göre programlarımızın öğrenci yerleşme oranı yüzde yüzdür. iki bin yirmi Y K S yerleştirmelerinde Meslek Yüksekokulumuzun birinci ve ikinci öğretim programlarına katılacak olan toplam sekiz yüz yeni öğrencimizle ailemizi daha da genişletmeyi hedeflemekteyiz ve bu yeni öğrencilerimizin sizler olmasını istiyoruz. Meslek Yüksekokulumuzda endüstrinin temel ihtiyacı olan tekniker ünvanlı teknik elemanlar yetiştirmekteyiz. Ara eleman kavramından ziyade biz aranan eleman vurgusuyla hareket ediyor ve öğrencilerimizi sektöre olabildiğince donanımlı, bilgili ve bilinçli bir şekilde yönlendirmek için gereken bütün çabayı sarf ediyoruz. Bu bağlamda teorik eğitimin yanı sıra uygulamalı eğitimin vazgeçilmez olduğunun bilincindeyiz. Buna bağlı olarak bölümlerimizin ihtiyacı olan atölye ve laboratuvarlarımızda güncel donanımlarla, etkin eğitim teknolojileriyle uygulamalı eğitimler yapmaktayız. Bununla birlikte alanında iddialı, sürekli kendini geliştiren dinamik bir akademik kadroyla yolumuza devam etmekteyiz. Eğitimin sadece dersliklerin, atölye ve laboratuvarların duvarlarıyla sınırlı kalmayacağı düşüncesi bir başka eğitim felsefemizdir.
Buna bağlı olarak özellikle sektörün profesyonelleriyle öğrencilerimizi ve akademik personelimizi sıklıkla bir araya getirerek öğrencilerimizin ufkunu açmak, geleceğe yönelik, yönelik hedeflerini belirlemek, motivasyonlarını güçlendirmek ve istihdam kaynakları için yeni yollar açmayı hedefliyoruz. Ve bu bağlamda çeşitli faaliyetler yapmaktayız. Sevgili gençler, Kütahya Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu ailesi olarak sizleri en kısa zamanda aramızda görmek istiyoruz. Ve bunun için kuruluşun ve kurtuluşun şehri Kütahya'ya bekliyoruz. Hoşça kalın.